Merhaba Zafer abi.
Merhaba Gürol'cum.
Abi birinci bölüm gayet beğenildi. Güzel yorumlar aldık ve ikinci bölüme başlıyoruz. İkinci bölümdeki konumuz şehirlerde birlikte karar vermek. Neden siyah beyaz film diye yorumlar oldu abi. İstersen onunla ilgili aldığımız kararı söyleyelim. Sonrasında devam edelim.
Olur, olur. Olur, çok sevinirim. Aslında bu bizim felsefemizin de bir yansıması olduğu bu kanalı tasarlama girişimlerimizi sürdürürken. Herkes kendince bir YouTube yayını yapıyor, kendince bir tasarım yansıtmaya çalışıyor. Bizim ana fikrimiz biliyorsun, geleceği şekillendirmek için bugünden harekete geçmek, geleceği tasarlamak, gelecek için hayal kurmak. Bunu yapmadığımız zaman ne olur aslında diye düşündük. Aynı bizim izlediğimiz Charlie Chaplin filmlerindeki siyah beyaz, hatta bazen diyalogsuz filmlere benzeyen bir durum ortaya çıkıyor. Biz biraz bugün içinde bulunduğumuz durumu da bu siyah beyaz filmlere benzetiyoruz. Ne zaman renklenecek? Gerçek anlamda gelecek için hayal kurmaya, geleceği tasarlamaya başladığımızda. Onun için kanalımızda genel olarak bir siyah beyaz formatı benimseyelim ama içerisinde kimi zaman renklendirelim, iyi örnekler, iyi uygulamalar koyalım, misafirlerimiz olsun gibi bir düşünceyle hareket ettik. Birlikte bulduğumuz bu bakış açısı umarım izleyenlere de hoş bir iz bırakır.
İnşallah abi.
Şunu söyleyelim belki bir de, yani konuşacağımız konular çok renkli konular. Biraz da görüntümüzle değil, içeriğimizle öne çıkmak istiyoruz.
Aa, evet, çok havalı. Abi bu bölümün konusu genel olarak şehirlerde birlikte karar vermek. Yani ülkemizde şöyle bir kültür yok. İnsanlar üzerine ve şehirler üzerine kararlar alınıyor herhangi bir konuda. Fakat karar alınan konuyla ilgili kişi genelde o masada olmuyor. Yani yöneticiler insanların adına aldığı kararlarda onların görüşlerini almıyorlar. Türkçesi ben yaptım oldu diyorlar. Yani insanların <clears throat> şehirlerde alınan kararlara dahil olması konusunda neler söylemek istersin?
Burada Scientific American diye çok meşhur bir bilim dergisi var. Oradan küçük bir alıntıyla başlayayım istersen. Geçtiğimiz yıllarda kapak fotoğraflarından bir tanesi, geleceğin en önemli gündem maddelerinden bir tanesinin insanların yaşadıkları kentlerdeki yönetime katılmaları olduğunu ifade etmişler. Yani katılımcılık günümüzün bir numaralı gündem maddelerinden bir tanesi. Neden peki? Bu konuda geçmişten gelen geleneksel yanıtlar var. Bir de geleceğe baktığımızda önümüze çıkacak durumlar var. Geleneksel yanıtlar şöyle. İnsanoğlunun yaşadığı kentler çok uzunca bir süredir karmaşık mekanizmalara, makinelere dönüştü. Bu karmaşık mekanizmaların içerisinde çok karmaşık karar verme süreçleri var. Yani izleyenlerin sadece bakkallarından aldıkları ekmeğin bakkallarının dolabına gelmesi için geçen süreçte acaba kaç kişi karar vermiştir, kaç kişi çeşitli noktalarda bir takım tercihlerde bulunmuştur gibi bir konuyu hayal etmesini rica edelim. Yani o ekmeğin un haline gelmesinden fabrikaya ulaşmasına, üretimindeki prosesten taşınmasına, en basitinden bakkala ekmeği götüren kamyoncu farklı bir yoldan gideyim dese bugün bir kaza yapsa o gün evinize ekmek ulaşmayacak. Bu karmaşık mekanizma içerisinde verilen kararlarda hizmet alanların bunlardan olumsuz etkilerinin en aza indirilebilmesi, taleplerinin doğru ifade edilebilmesi için bir şekilde seslerini duyurmaları gerekiyor. Bunun için de apartman yöneticiliğinden, site yöneticiliğinden, mahalle düzeyinden başlayarak aslında insanların yaşadıkları kentlerdeki karar verme süreçlerine bir şekilde dahil olmalarının önemi anlaşılmış durumda. Tabii burada anlaşılmış diyorum ama bu kültürel bir mesele de aynı zamanda, bununla ilgili de tartışmalar yapılmaktadır. Yani apartman toplantılarında birbirini vuruyorsa insanlar o zaman katılım değil başka sorunlar da olabilir ortada. Ama bunun önemini değiştirmez bu. İkinci mesele bununla ilgili olarak bu karmaşıklığın yanı sıra karar vericilerin çok hale geldiği, çoklu hale geldiği bir dünyada yaşıyoruz. Ve karar vericiler çoklu hale gelince sorunlar da çoklu hale geliyor ve karmaşıklaşıyor. Bu sorunlara da yeri geldiğinde siyasetçiler, yöneticiler, bu bir şirket yöneticisi olabilir, bu bir siyasetçi, bir belediye başkanı olabilir. Verdiği bir kararla Gordion'un düğümünü kesen İskender gibi bir çözüm bulmaya kalkıyorlar. Hızlı hareket etmek istiyorlar. Fakat verdikleri bu kararlarda da insanları dinlemek gibi bir yöntemin etkin biçimini bulamadıkları için de verdikleri karar bazen çözmek için yola çıktıkları sorundan daha fazla sorun üretir hale gelebiliyor. Üçüncü mesele, geldiğimiz dünyada bir başka durumla da karşı karşıyayız. Artık karar vericiler sadece insan değil. Yani karar vericiler örneğin kullandığımız sosyal medya hesaplarımızın, sosyal medya platformlarının algoritmaları var. Geçenlerde Nuh Harari diye önemli bir dünyada yazar var bilirsin. İşte Homo sapien bir ekolojik seri katil hikayesi diye bir kitapla dünyada meşhur oldu. Onun bir söyleşisinde şeyden bahsediyor. Myanmar'da hatırlayacaksın yakın zamanda bir 10 sene kadar önce çok ciddi bir soykırım yaşandı. Müslüman nüfusa karşı yaşanan konuşmasında şeyi anlattı. Bu soykırımın nasıl Facebook platformlarında üretilen abartılmış haberler tarafından desteklendiğini ve köpürtüldüğünü anlattı aslında. Demek ki karar vericiler sadece insan değil ve bu yeni sistemlerdeki algoritmaların da hayatımızda ciddi bir yeri var. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde yaşadığımız kentlerdeki hayatımızı etkileyecek, hayatımızı nasıl sürdürdüğümüzü belirleyecek karar verme süreçlerine dahil olmak, hatta o karar alındıktan sonra uygulamaların içerisinde yer almak artık kaçınılmaz bir gelecek unsurudur. Gelecek, hayal edebileceğimiz bir gelecek olabilmesi için öncelikle bizim de karar verme sürecine dahil olabileceğimiz bir gelecek olmak zorunda. Bu aynı zamanda bir hak meselesidir. Buna daha sonra gelebiliriz uygun bulursan.
Evet, abi şöyle bağlayalım istersen. Buradan katılımcı şehir yönetimi üzerine birazcık sana pas atmış olayım. Katılımcı hale gelebilmek için şehir yönetimleri, burada yapılması gereken şey nedir?
Evet, şimdi bir kere Hak demiştik, oradan devam edelim. Şimdi biz insan hakları dediğimiz mevzuyu hukukla ilişkilendirerek çok farklı boyutlarda tartışıyoruz. Tabii pek çok konuda karşımıza temel insan hakları çıkıyor. Yaşam hakkı gibi, barınma hakkı gibi, seyahat özgürlüğü gibi bu haklar çıkıyor karşımıza. Fakat insan hakları alanında yapılan tartışmalar konuyu şuraya getirdi. İnsanın eğer yaşadığı kentte söz söyleme hakkı yoksa diğer hakları da tehlikeye girebilir. Diyelim ki bir mahallede, Gecekondu mahallesinde yaşıyorsunuz ya da eskimiş bir mahallede yaşıyorsunuz. İşte Ankara'daki Ayrancı, Esat gibi bir semtteki eski bir apartmanda yaşıyorsunuz. Sizin söz hakkınız olmadan birisi bulunduğunuz bölge için kentsel dönüşüm kararı alıyor. Siz kentsel dönüşüm kararına dahil olamıyorsunuz ve kentsel dönüşüm sonunda o mahallede barınamaz hale gelebiliyorsunuz. Yaşam alanınızı yitiriyorsunuz. Orada çalışıyorsanız işinizden oluyorsunuz. Belki bir süre sonra bu sizin sağlığınızı etkiliyor. Sonunda da yaşam hakkınızı etkileyebiliyor. Yani geldiğimiz noktada kentlerde yönetime katılma hakkı temel bir insan hakkı olarak görülmeye başlanmıştır. Sadece tek bir kişi için değil bu. İnsanların bir araya gelerek yaşadıkları kentlerdeki sorunlara kolektif bir şekilde hep birlikte çözüm arayışları da daha büyük bir hak unsuru olarak tanımlanıyor. Buna da biz kent hakkı diyoruz. Yani insanların özetle yaşadıkları kentin geleceğini hayal etme ve bu hayalin gerçekleşmesine katkıda bulunma hakları olmalıdır diyoruz. Hak unsuru açısından baktığımızda da yerel yönetimlerin, kentte bulunan özel sektör firmalarının, kamu kurumlarının, muhtarların, aklımıza gelebilecek tüm karar vericilerin aslında bu hakka erişilmek için çaba gösteriyor olmalarını bekleriz. Çünkü bu hakka erişilmesi için çaba gösterilmesi aynı zamanda onların yaptıkları işlerin hedefine ulaşmasının da garantisidir. Burada Sayın Murat Karayalçın'ın çok ilginç bir kavramı var. Ona atıfta bulunalım. Proje muhafızları diyor. Bir yerel yönetim bir park yapmaya karar verebilir. O parkı ihtiyaç duyan insanlarla birlikte karar verir ve onlarla birlikte gerçekleştirirse o parkı kullanan insanlar o parkın muhafızı haline geliyorlar. Eğer böyle yapmaz da alın ben parkı yaptım, nasıl kullanırsanız kullanın derse karşımıza vandalizm çıkıyor çok ilginç bir şekilde. İnsanlar o bankları kazımaya, ağaçların dallarını kırmaya, çöplerini sağa sola atmaya başlıyorlar. Bizim kentlerin proje muhafızlarını, adanmış yurttaşlarını, sahip çıkan, ait hisseden insanlarını sürece dahil ettiğimiz yeni bir hizmet biçimini, yeni bir karar verme biçimini oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de kentlerde bunun çok farklı yöntemleri var ama yöntemden önce şunu tespit etmek ve yerine koymak lazım. Bizi dinleyenlerin aklına şu soru gelebilir. Efendim ben zaten belediye başkanını seçmiyor muyum? Belediye meclis üyeleri yok, belediye meclisi yok mu? Bunlar yetmiyor mu diyebilir. Yetmiyor. Çok açık bir şekilde söyleyelim. Neden yetmiyor? Milyonlarca insanın yaşadığı bir kentte bizleri temsil edip ana bir takım meseleleri konuşsunlar diye o belediye meclis sandalyelerine ya da başkan koltuğuna Oturttuğumuz insanlar sadece birer insan, fani varlıklar. Fani varlıkların en önemli sorunlarından bir tanesi de sadece gördüğü ve bildiğiyle hareket etmesidir. Bizlerin aklına ihtiyacı var yönetenlerin. Bu bilinçle hareket ederlerse yaptıkları işlerin hem çok daha hedefine yönelik hem de aynı zamanda etkin bir şekilde uygulanma şansını bulacaklar. Bütün dünyada da kent yönetimine katılım bu şekilde anlaşılmaktadır.
Abi doğru söylüyorsun. Şöyle, insanlar bedel ödedikleri şeye kendilerine ait hissediyorlar.
Evet.
Yani burada da ödedikleri bedel aslında emek. Yani şehirle ilgili yapılan herhangi bir şeyde katkıda bulunuyorlarsa sahipleniyorlar ve peşinden gidiyorlar. Haliyle insanları buna doğru teşvik etmek gerekiyor.
Burada mesela çok hoş bir örnek var. Onu yeri gelmişken anlatayım.
Hı hı.
Bizim literatürde de bu konuda hep öğrencilerimize de anlattığımız bir örnektir. Amerika'da Chicago şehri var. Hollywood filmlerinden herkes bilir.
Hı hı.
Chicago kışlarının soğukluğuyla bilinen bir şehir. Şöyle bir sorunları var. Hem de yangınlar da çok çıkıyor şehirde. Şehirde yangınlara müdahalede de yangın muslukları kullanıyorlar. Binlerce yangın musluğu var. Fakat kışın sorun şu. Yangın muslukları soğuktan donuyor. Donunca bir yangın halinde de itfaiye musluğa hortumunu taktığı zaman yangını söndüremiyor. Ne yapmaları lazım? Demişler ki bunları izole edelim. Soğuktan koruyalım. Belediye bunları izole etmiş. Fakat izolasyon malzemeleri çalınmış. Bazı sorunlar dünyanın her yerinde aynı değişmiyor. Ya da etkisiz kalmış. Sonunda şuna karar vermişler. Demişler ki bir yangın musluğu evlat edindirme kampanyası başlatalım. Yangın musluklarını internet üzerinden haritada işaretleyerek evlat edinebilmiş insanlar. Belediye bu insanlara bir yalıtıcı battaniye vermiş. Onlarla bir iletişim mekanizması kurmuş. Demiş ki evlat edindiğiniz yangın musluğu hava sıcaklığı şu derecenin altına düşünce lütfen battaniyenizle sarın. İnsanlar o yangın musluklarının üzerine isim yazmışlar, resimler çizmişler, haritada işaretlemişler. Bir araya gelip bir kulübe dönüşmüşler. Ne kadar hoş bir örnek değil mi? Aslında günümüz dünyasında katılım böylesine renkli, coşkulu bir şeye de dönüşebilir. Sadece bu iş yöntemiyle de ilgili yakından.
Evet. Peki Ankara üzerine daha fazla insanın Ankara yönetimine katkıda bulunması ile ilgili bir görüşün ya da fikrin var mı abi?
Görüşüm ve fikrim vardı, hatta bunu uygulamaya geçirmeye çalıştık. Belli oranda da başarıya ulaştık diye düşünüyorum. Şimdi başkent Ankara çok özel bir şehir. Önce onu ifade edelim. Yani biz Ankara'da olduğumuz için söylemiyoruz bunu. Ankara tarih boyunca ki 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde artık 100 yıllık bir başkentte yaşıyoruz biz Ankara'da. Şöyle bir önemli niteliği olmuş Ankara'nın. Entelektüel birikim Ankara'da bir araya gelmiş. Ulusun ve ülkenin geleceği için hayaller kurulmuş burada. Hem de bu yapılırken yoksunlukların içinde yapılmış, eksikliklerin içinde yapılmış. Tarihe şöyle bir geri dönersek, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'te o asker, bürokratlar, devleti yönetenler Ankara'ya toplandıklarında oturacakları ev yok, yemek yiyecekleri restoran yok, en temel ihtiyaçlarını karşılayacakları çeşitli ticari birimler yok, hatta su yok. Böyle bir ortamda oturmuşlar, ülkenin geleceği için çok önemli hayaller kurmuşlar. Ankara'nın böyle bir misyonu vardır. Fakat bu hayal kurma maalesef bir süre yakın tarihte kesintiye uğramıştı. Neden kesintiye uğradığı çok önemli değil ama Ankara'nın bu muazzam birikimini bir araya getirecek yeni bir platforma, yeni bir girişime ihtiyaç vardı. Bu benim uzunca bir süredir üzerinde çalıştığım Kent konseyleri olabilir diye düşündük. Ankara'da bulunan bu konuda mahalle düzeyinde, semt düzeyinde çeşitli deneyimleri olan dostlarımızla bir araya geldik. Bunu bir öneri haline getirdik ve 2019 seçimlerinden sonra başkent Ankara'da bir kent konseyi kuruldu. Ama sayıları 400 kadar kent konseyi var Türkiye'de. Bunlar arasında herhangi bir kent konseyine sorun, artık Ankara Kent Konseyi bunların hepsinin arasında bir öncü örnek role dönüşmüş durumdadır. Çünkü biz bütün o deneyimi aldık, Ankara'nın potasında yoğurduk, Ankara'nın entelektüel baharatlarını kattık ve ortaya yepyeni bir yemek çıkardık. Bu yemeğin adı Ankara Kent Konseyi oldu. Ankara'nın şu an siyasi parti ayrımı, hiçbir ayrım olmaksızın bütün kesimlerinin bir araya gelip kentin sorunlarını konuşup buna çözüm olabilecek yöntemleri ele aldığı bir platform haline geldi Ankara Kent Konseyi. Tabii bu yeterli mi? Değil, çünkü dünyada bu konuda çok başka gelişmeler oluyor. Belki bundan sonraki adım dünyadaki gelişmeleri Ankara'ya ve Türkiye'ye yansıtmak olacak.
Peki katılımcı yönetim şehirlerimizi nasıl daha iyi hale getirir? Yani bu sisteme geçilirse, katılımcı hale gelirse neler değişir hayatımızda? Abi bununla ilgili sormak isterim.
Şimdi bu konuda kafa karışıklığı var. Önce onu bir ortadan kaldıralım. Bir kere katılımcılık insanların temel düzeyde bir bilgi ve kültür sahibi olmasını da gerektiriyor. Yani şuradan örnek verelim. Hayatınızda hiç apartman yöneticiliği yapmadıysanız bir anda apartman yöneticiliği yapamazsınız. En azından bir oturup kanunu, kuralını, yönetmeliğini öğrenip okumanız. Sizden önce apartman yöneticiliği yapmış kişiyle oturup konuşmanız, ondan deneyim aktarımı sağlamanız vesaire gerek. Şimdi böyle görülmediği için katılımcılık yürümek gibi ya da insanların hiçbir ön hazırlık olmaksızın ya da bir bilinç olmaksızın girdiği bir şey olarak görüldüğü için çoğunlukla toplumda hayal kırıklığı yaratan, beklentileri karşılayamayan, yöneticiler için işi uzatan, işi sonuçsuz bırakan bir faaliyet olarak görülüyor. Önce şunu söyleyelim. Katılımcılık çok ciddi bir iştir. Katılımcılık ciddi bir yöntem meselesidir. Hazırlık gerektirir, üzerinde çalışılmasını gerektirir, sonuç odaklı olması gerekir. Bir birikim meselesidir. Bugün yaptığımız katılımı yarın daha iyi noktaya, daha iyi noktaya getirmeyi gerektirir. Her şeyden öte de katılımcılığa yapılacak en büyük haksızlık belki de misyonu olmayan şeyleri ondan beklemektir. Bugünün dünyasında anayasal sistemler temsili demokrasi ilkesine göre işler. Biraz evvel ifade ettiğimiz gibi meclis üyesini, belediye başkanını, milletvekilini seçeriz. Seçtiğimiz insanlar bizi bir yerlerde temsil ederler ve hesap verirler. Tekrar sandık gelir, biz orada onlara oy verip vermeyeceğimize karar veririz. Ya da yargı organları tarafından denetlenirler, teftişten geçerler. Bunların ne kadar etkin olup olmadığı da ayrı bir tartışmadır. Fakat bunların yapması gereken bir şeyi katılımcı bir sürecin bir anda ikame etmesi, onun yerine geçmesini beklemek de bir haksızlıktır. Katılımcı bir sürecin hayatımızda değiştirmesini bekleyeceğimiz en önemli şey alınan temel bazı kararlardaki hataları telafi etmek, yanlışlardan dönülmesini sağlamak, ince ayar yapılmasını sağlamak. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki bir belediye başkanı bir yerde park yapılmasına karar verdi. Gerçi geçen de park örneğini vermiştik. Oradan devam edelim, iyi olur. Ve şuna hiç bakmadı. Katılımcı bir süreç işletmedi ve o mahallede yaşayan insanların profiline hiç bakmadı. Bir çocuk oyun alanı koydu oraya. Oysa ki katılımcı bir süreç işletse belki şunu görecekti. Mahallede hiç çocuk yok. Yaşlı bir mahalle, eski bir mahalle, nüfus yaşlanmış. Çocuk oyun alanından çok başka tür bir şeye ihtiyaç var. Belki daha rahat, daha iyi tasarlanmış banklara ihtiyaç var. Belki onu yaş grubuna uygun spor yaptıracak eğitmenlerle iyi tasarlanmış ergonomik spor aletlerine ihtiyaç var. Belki de oraya parka erişmelerini sağlayıp içinde daha rahat dolaşmalarını sağlayacak yeni bir tasarım anlayışına ihtiyaç var. Eğer katılımcı bir yöntem izlenseydi, mahalleliyle bir araya gelinip bu mahalle nasıl bir yerdir, siz nasıl bir park istiyorsunuz denseydi daha farklı bir noktaya gelinebilirdi. Demek ki katılımcılık harcanan kamu kaynaklarının daha doğru harcanmasını, verilen kararlardaki hataların düzeltilmesini ya da eksikliklerin tamamlanmasını sağlayan çok ciddi bir destek mekanizmasıdır. Bu destek mekanizması hayatımıza girdiğinde dediğimiz gibi öncelikle çözüm odaklı bir yönetimin ortaya çıkmasını bekleriz. Burada bazen süreçler gerçekten uzayabilir. Bunu da kabullenmek gerekir ama şunu da unutmayalım. Ben yaptım oldu, ben böyle istiyorum, bu böyle olacak denilen pek çok süreçte ya sahip çıkılmadığı için ya yargı süreçleriyle ya da gerçekten işlemediği için atıl kalmakta başka bir zaman kaybına sebep olmaktadır. Burada katılımcılığı hayatımızda bir bambu gibi görmek lazım. Bambu 15 sene tohumları toprağın altında kalan ama sonra da bir anda 3 ayda 10-15 metre boy atan bir bitkidir. Katılımcılığın da böyle bir yönü var. Sürdürülebilir bir süreçtir katılım. İnsanların söz söyleme, birbirlerinden öğrenme, birbirlerini tanıma sürecidir aynı zamanda. Dolayısıyla katılımcılık insanların bir topluluk hale gelmesini de sağlar, bir barış ortamı oluşturur. Dolayısıyla çok büyük problemler var dünyada, kentlerimizde. Bunları bir anda çözemeyebiliriz ama yanımızdakini tanımayı ve sevmeyi katılımcılıkla çok kısa sürede öğrenebiliriz.
Abi bizim ekibimiz, yani Kentsel Gelecek Tasarım ekibi aynı zamanda mekansal konsept tasarımı konusunda çalışmalar yapıyor ve çalışmalar yapacak. O anlamda da yardım isteyen ya da destek almak isteyen olası belediye ya da kurumlar olabilirse şehrin planlanması ve mekansal konsept tasarımı konusunda sanırım destek olabiliriz, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani bunu tabii katılımcılıkla bağlayalım istersen.
Hı hı.
Yani bir kere mekansal konsept dediğimiz şey çok önemli bir mesele. Neden önemli? Tasarım kendi başına katma değer üreten bir şeydir. İnsanların anlayacağı bir örnekle açıklayalım bunu. Bizim ince belli çay bardağını düşünelim. Türk toplumu, Türk insanı o bardaktan başka bardakla çoğunlukla çay içemez. Yeni nesil bu kupalarla falan da çay içiyoruz ama arada bir fark oluyor nedense. İşte o farkı yaratan ince belli bardağın tasarımıdır. O tasarımı alıp çeşitlendirebiliriz, farklılaştırabiliriz. Birisi yarın bir gün daha farklı yeni bir çay bardağı tasarlayabilir. Bizim başka ihtiyaçlarımıza karşılık gelebilir. İşte burada mekansal konsept, şehirlerdeki kullandığımız mekanların tasarımının hayatımızda nasıl bir etki yarattığını göstermek ve şekillendirmek için ortaya konan önemli bir kavram. Katılımcı bir süreçte insanların neye ihtiyaç olduğunu çok iyi anlayıp bu ihtiyacı alıp iyi bir tasarım bakışıyla, doğru bir birikimle aslında şöyle bir tasarım yapılmalı demenin adı mekansal konsepttir ve Kendi başına katılımcı bir üründür aslında.
Abi katılımcılık konusunda senin deneyimlerinden dünyadan başarılı katılım örnekleri var mıdır? Bununla ilgili söylemek istediğin.
Ya çok ilginç örnekler var. Şunu da söyleyelim. Biz tabii kent konseylerinden bahsettik. Kent konseyleriyle birlikte 2000'li yılların başından beri son 20 yıldır kent konseyleri üzerinden bir katılımcılık süreci yürütüyoruz, tartışıyoruz. Oysa şunu söyleyelim. Bütün dünyada 2000'lerden sonra özellikle son 10 yılda katılımcı yöntemler konusunda müthiş bir deneysellik, yani deneme yanılma, yeni şeyler yapma ihtiyacı, dünyayı değiştirmek için demokratik yenilikçiliği kullanma anlayışı yaygınlaştı. Ve bu yaygınlaşma insanların zannettiği gibi sadece işte gelişmiş ülkelerde, Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'da değil, dünyanın neredeyse en ücra köşelerinde bile karşımıza çıkan bir şey haline dönüştü. Çok ilginç bir örnek katılımcı bütçeleme adını verdiğimiz uygulamadır. Brezilya'nın Porto Alegre şehrinde bundan neredeyse 40 sene önce katılımcı bütçe denilen bir uygulamaya başladılar. Ne demek bu? Her mahalle bir komite oluşturuyor, bir araya geliyor, ihtiyaçlarını tartışıyor, ihtiyaçlarını belirliyor, sonra bunu belediyeye bildiriyor. Belediye o mahallelerin bildirdiği ihtiyaçları bir araya getirerek bütçesini ortaya koyuyor. Bu çok uzun bir süre uygulandı Brezilya'da, ardından Avrupa'ya ve dünyanın pek çok ülkesine yaygınlaştı. Türkiye'de de bunu deneyen belediyeler var. Günün sonunda katılımcı bütçeleme aşağıdan yukarıya kamu kaynaklarını doğru harcamak için yapılan standart bir uygulama haline geldi. Bugün de bizim Türkiye'deki yerel yönetimlerin, siyasi partilerin, akademinin önerdiği, denememiz gerektiğini düşündüğümüz uygulamalardan bir tanesi. Fakat tabii uygulaması çok zor. Mevcut mali sistem içerisinde çeşitli engelleri olan bir uygulama ama çok önemli bir uygulama. Bir başka konu katılımcı mekan tasarımı. Yani insanların görüşlerini alarak aynı zamanda onu tasarım sürecine dahil ederek aynı zamanda onlarla birlikte bu mekanı şekillendirmek dünyanın çok farklı yerlerinde karşımıza çıkan bir uygulama. Bir başka başlık örneğin yurttaş piyangosu. Dinleyenlere çok ilginç gelebilir bu. Yurttaş piyangosu ne demek? Yani vatandaşa milli piyango bileti mi dağıtıyorlar? Hayır. Şöyle bir şey. Biz şimdi katılımcılık dediğimizde konuya ilgilenen insanların gelip dahil olduğu bir şeyden bahsediyoruz. Onun şöyle bir sonucu oluyor, şöyle bir arızası oluyor işin doğrusu. Hep aynı insanlar geliyor. Hep Ahmet Bey geliyor, hep Ayşe Hanım geliyor. Halbuki o şehirde milyonlarca başka insan yaşıyor. Onların görüşleri yok mu? İlgi göstermedikleri, zamanlarının olmadığı, oraya gelememiş olmaları, o katılımcı süreci dahil olmamaları anlamına mı geliyor? Bunu düşünerek dünyanın pek çok yerinde yurttaş piyangosu denilen bir uygulama başlatıldı. Önce şehirdeki toplumsal yapının bir profil analizi yapılıyor. Yaş gruplarına bakılıyor, çalıştıkları işlere bakılıyor, kadın erkek dengesine, engellilere, pek çok meseleye bakılıp bir profil çıkartılıyor. Sonra bir çağrı yapılıyor. Bir konuda karar verileceği, bu konuda bu karar verme sürecine katkıda bulunmak isteyenler bildirimde bulunmaya davet ediliyor. O on binlerce kişi, kimi zaman yüz binlerce kişi başvuruyor. Bu insanlar arasından adil bir yazılımla, bir algoritmayla Bir seçme yapılıyor. Diyelim ki aralarından 100 kişi seçiliyor. Bu insanlar davet ediliyor. İş yerlerinin izni sayılıyorlar. Onlara bir süre veriliyor. 3 ay, 5 ay neyse. Bu süre içinde yaşam masrafları içinde ceplerine cüzi de olsa bir para konuyor. Sonra deniliyor ki hadi oturun bizim iklim eylem planımızı yapın. Hadi oturun bizim sokak hayvanları ile ilgili politikamızı belirleyin. Pek çok konuda bizim politikalarımızı belirleyin denilebiliyor. Sonra onlar bir doküman üretiyor. Bu doküman esas karar vericilere temel teşkil ediyor. Çok ilginç örnekler var bu konuda. 2004 yılı içerisinde örneğin Fransa Cumhurbaşkanı Macron böyle bir yurttaş piyangosuyla üretilmiş ötenazi politikasını, yani insanların yaşamlarına son verme hakkıyla ilgili politika belgesini meclise götürdü mesela. İskoçya'nın iklim değişikliği eylem planı bu yöntemle üretildi. Bir başka mesele de tabii ki dijital katılım. Yani dijital araçları kullanarak bugün biz milyonlarca insanı tek bir potada buluşturma şansına sahibiz. Kendine özgü sorunları olan bir alan ama müthiş bir potansiyeli var. Dijital katılım meselesinde de örneğin insanları bilgisayar oyunu oynatarak kararlarını süreçte ifade etmeye teşvik edebiliyoruz. Ya da insanları başkalarının görüşlerini oylamaya, başkalarının görüşlerine katkıda bulunup ortak fikirler geliştirmeye teşvik edebiliyoruz. Birlikte aynı mimari tasarım üzerinde çalışmaya ikna edebiliyoruz insanları. Dolayısıyla olasılıklar sınırsız, fakat öncelikle bu konuda denemelere açık olmak ve ufkunu açık tutmak lazım. Kentsel geleceğin renkli bir gelecek olabilmesi için.
Abi senin alanınla ilgili güncel bir konu var. Son olarak onu sorayım, kapatalım. Bu imar hakkı transferi konusu.
İmar hakkı transferi aslında katılımcılıkla çok yakından ilgili bir konu sevgili Gürol. Konu çok teknik bir konu gibi gelebilir kulağa. Geçtiğimiz ay İmar Kanunu'nda yapılan bir değişiklikle çok yaygın bir şekilde uygulamaya geçmeye başlayacak gibi görünüyor. Nedir imar hakkı? Çok basitçe anlatmak gerekirse bizlerin sahip olduğu arsalar, mülkler toprakta bir yüzeydir aslında. Bizim anayasamıza göre de bu yüzeyin üstü ve altı, yani aşağı doğru indiğimizde yer kabuğunun magma tabakasına kadar giden her şey, yukarı doğru gittiğimizde de yaşanabilir en son nokta olan stratosfere kadar olan her şey bu mülkün mütemmim cüzü ayrılmaz parçasıdır. Hakkındır yani. Şimdi burada biz imar planlarını yaptıktan sonra bir sorun ortaya çıkıyor. İmar planlarını yapınca insanlara çeşitli arsalar veriliyor, dağıtılıyor. Bu arsaların üzerinde çeşitli imar ve yapılaşma hakları var. Senin arsana 2 katlı bir villa hakkı düşüyor. Ahmet'in hakkına 10 katlı bir apartman hakkı düşüyor mesela. Şimdi bu hakları dağıtmadan önce de hepimizin ortak yararlanacağı otopark, yeşil alan, yol, bunların yer alacağı arazileri elde etmek üzere hepimizin arsasından kesinti yapılıyor. Şimdi bu kesintilerin yapıldığı miktar son yıllarda çok inanılmaz bir şekilde artmak zorunda kaldı. Çünkü devletin kaynakları sınırlı olduğu için kamulaştırma yapamıyor. Parasını verip vatandaştan arsa alamıyor. Yol, cami, karakol, otopark, bir sürü ihtiyaç var. Bunu elde etmek için arsaya ihtiyaç var ve kesintiler yetmiyor. Buna çözüm olması için dediler ki yapılan düzenlemeyle arsa veremesek de bu kesinti karşılığında size imar hakkı vereceğiz. Ne demek bu? Arsa vermeyeceğiz ama arsanın üzerindeki yapılaşma hakkını vereceğiz. Yani 100 metrekare Yapılaşma hakkını size bir hak olarak tanımlayıp vereceğiz. Bu bir arsa tapusu olmayacak, yapılaşma hakkı olacak. Siz bunu alıp götürüp diyelim ki başka bir mahalledeki belirlenmiş bir yerdeki inşaata, normalde oranın hakkı 3 katken o oradaki insana verebileceksiniz. O üzerine diyelim ki 3 katın üzerine 2 kat daha ekleyip o 5 kat yapabilecek. Şimdi bu konu teknik bir konu evet bir tarafıyla, ama bir tarafıyla da gerçekten katılımcılıkla çok yakından ilgisi olan bir konu. Neden? Şimdi hepimizin Türkiye gibi bir ülkede hele hele en değerli varlıkları, insanların hayatını verdiği, kan döktüğü, kan davalarının ortaya çıktığı konu arazi meselesidir. Çünkü bahsettiğim gibi arazi mutlak bir değerdir. Yukarısı ve aşağısı insanların hakkı olarak görülmektedir. Şimdi bunun üzerinde hayali bir yapılaşma hakkını insanlara verip arsasını vermemek meselesi çok kritik ve yaşamsal bir konu. Şimdi burada insanların görüşünü almak, böyle bir uygulama olabilir mi? Yerinde midir? Siz ne dersiniz? Senin arsanda yapalım mı? Yapalım çünkü sana şöyle bir kazanç getirir gibi bir yöntem uygulamazsak çok büyük hukuki problemler çıkabilecek bir konu. Yani bu örnek aslında katılımcılıkla ilgili de güzel bir örnek oldu. Güncel bir meseleyle de programı kapatmış oluyoruz. Eğer biz çok kritik bazı düzenlemelerde katılımcılığı işletmezsek, insanların güvenini sarsmak, insanların geleceğe yönelik umutlarını öldürmek bir yana, maalesef birbirimize olan dayanışma hislerimizi, birbirimize olan anlayışımızı, içtenliğimizi, samimiyetimizi kaybetmek tehlikesiyle karşı karşıyayız. Devletle vatandaş arasındaki o güveni yıkma riskiyle karşı karşıyayız. Çünkü devlet insanın mülküne hayali bir şey vererek müdahil olmaz. Önce devlet insana müşfik bir şekilde bunun neden gerektiğini anlatır, onun görüşünü alır, ona gerekli mekanizmaları anlatır, ona hakkını neden böyle verdiğini ifade eder, ondan sonra yoluna devam eder. İmar hakkı transferi gibi konular özellikle şehirciliğin, gayrimenkulün, gayrimenkul piyasasındaki pek çok konunun katılımcılıkla işte bu sebeple çok yakından ilgisi var ve bu üzerinde çalışılması gereken, gelişmeye çok açık bir alan. Bu alanda hayal kurmaya ihtiyacımız var, geleceği tasarlamaya ihtiyacımız var.
Zafer abi teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi ki onu seçtim. Mutlu eden seçimler.